Açılış konuşmasını yapmak üzere ilk günden beri bileşenlere başkanlık eden Tiyatro Opera Bale Vakfı TOBAV Genel Başkanı Tamer Levent'i huzurlarınıza mikrofona davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Cumhuriyet Koroları'nın yedincisini gerçekleştiriyoruz. Daha önce buraya gelen var mı içinizde? Daha önceki yıl, evet. Bravo. Demek ki önemli bir gelenek oluşuyor. Sivil bir gelenek oluşuyor. Yani sivil toplum kuruluşlarının, bileşenlerin katkısıyla, emeğiyle, orkestramızın sazlarını alıp kendilerinin buraya gelmesiyle, şefimiz İbrahim'le, e, sunucumuz Devrim Engin'le biraz önce tanıştınız. Ve hepimiz Zeynep hocamızla müthiş bir özveriyle sizler hocalarınızın ve TOBAV'ın ve bileşenlerin organizasyonlarına buraya gelip katıldınız. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyoruz. Şimdi neden bu konserleri düzenliyoruz sizce? Neden? Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Balkanlarda ve Orta Doğu'da müthiş huzursuzluklar vardı. Osmanlı İmparatorluğu küçülmüştü. Ama bu cumhuriyet bu doksan birinci yılına gelinceye kadarki kültürüyle Orta Doğu'da lider bir ülke oldu. Orta Doğu'daki çıkar çatışmalarına, eğitimden, kültürden ve de çıkar çıkarların çatışmasından ortaya çıkan o kazanın içine girmedi Türkiye. O kazanın dışında kaldı. Bunu sağlayan da Cumhuriyet kültürü, Cumhuriyet bilinci.
Bu sayede Türkiye dünyalı bir ülke oldu. Bu sayede Türkiye Orta Doğu'da bir numaralı bir cumhuriyet oldu. Dolayısıyla biz bu cumhuriyetin Yüce Atatürk'ün dediği gibi bir kültür rejimi olduğunu bilmek zorundayız. Bu cumhuriyet sadece kağıt üzerinde bir cumhuriyetin kurulmasıyla oluşmadı. Aynı zamanda doksan bir yılda burada bir kültür oluştu. İşte bu kültür bizi farklı kılan, daha aydınlık kılan, daha öncü kılan. Dolayısıyla biz bu buluşmalarla bu kültürü yaşatmak, yaratmak istiyoruz. Buraya katılan, daha önceki yıllarda katılan arkadaşlarımız bu buluşmada yaşadıklarını hiç unuttular mı? Hiç unutmadınız değil mi? Belki de hayatınız boyunca da unutmayacaksınız. Sizler büyüdüğünüz zaman çocuklarınıza da bunu anlatacaksınız. İşte kültür böyle oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere e, bize destek verenleri okuyacağım. Ana destekçilerimiz Ankara Emniyet Müdürlüğü, Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Ankara Valiliği, Çankaya Belediyesi. Bu arada Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen de burada. Meteksan Matbaacılık Anonim Şirketi, Opera Solistleri Derneği, Opera ve Bale Geliştirme Vakfı, Türkiye Barolar Birliği. Destek veren kurum, kuruluş ve kişileri hızla okuyacağım. Adana Barosu, Adana Belediyesi ne alakası var demeyin. Adana'dan yetişiyorlar. Ankara Devlet Opera ve Balesi Müdürlüğü, Ankara Üniversitesi, Asiteş Türkiye Temsilciliği, Bahçeşehir Üniversitesi, Başkent T V, Beş, Bektaşlar Turizm, Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi, Bilkent Üniversitesi Öğrenci Dekanlığı, Bol Işık Matbaası, Çağdaş Drama Derneği, Devlet Konservatuvarı Mezunları Derneği, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, Dil Derneği, Efor Asansör Limited Şirketi, Etimesgut Belediyesi, Force Medya, Gergedan Tanıtım, Hacettepe Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı, Hacettepe Üniversitesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı, Hacı Bektaş Belediyesi, Halk T V, İbrahim Yazıcı, Orkestra şefimiz, İlker Deniz, İlker Deniz Başuğur, İstanbul Barosu, Tanorok Bilgisayar, Kültür Sanat Sen, Mavi Nota, Musa Göçmen, Müzik Eğitimi Yayınları, Ordu Üniversitesi, Osman Gazi Belediyesi, Özgü Kırtasiye, Radyo Bilkent, Radyo Hacettepe, Sanat Kurumu, Seda Turizm, Tiyatro Gazetesi, Tiyatro Oyuncuları Meslek Birliği, TOMEP, Türkiye Mimarlar Odası, Mühendis Mimarlar Odası Ankara Şubesi, Tüketiciler Derneği, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Yıldız Şubesi, Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Yalvaç Belediyesi, YESA. Arkadaşlar bunları okumak zorundayım. Bir alkış rica ediyorum.
Şimdi de doksan birinci yıl Cumhuriyet Korosu'nu oluşturan grupları okuyorum hızla. Ben ismini okuduğum lütfen hem el kaldırsın hem de kendini sesle belirsin, işaret etsin. Atatürkçü Düşünce Derneği Batıkent Şubesi Türk Sanat Müziği Korosu.
Bir araya gelişin bak adını okuyacak.
Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. Akyurt Çocuk Korosu. Alegria Korosu. Ankara Eczacı Odası Korosu. Ankara Lisesi Anadolu Korosu. Ankara Özel Tevfik Fikret Okulları Öğrenci ve Öğretmen Korosu. Ankoro, Ankoro. Atatürk Güzel Sanatlar Lisesi Korosu. Devlet Opera ve Balesi Gönüllü Korosu. Ayten Tekışık Ortaokulu. Bahriye Üçok Laiklik Korosu. Başkent Üniversitesi Özel Ayşe Abla Okulları. Büyükhanlı Kardeşler Ortaokulu Çocuk Korosu. Çiğdem Türk Sanat Müziği Korosu. Devlet Opera ve Balesi okumuştum. Empati Korosu. Ertuğrul Oğuz Fırat Korosu. Ee, Erman Abdülkadir Yüzbaşıoğlu Ortaokulu Korosu. Farkındalık Korosu. Jim
Teşekkür ediyoruz. Şimdi ileri diyoruz. Söz Celal Emren, müzik Faik Canselen.
Bravo! Ve türküyle devam ediyoruz. Aydın yöresinden Yörük Ali.
Teşekkür ederiz. Söz, müzik Ziya Aydıntan, büyük önderimiz, önderimiz için yazmış. Atam. Bravo.
Teşekkürler. Teşekkürler. Anadolu coğrafyası çok büyük, çok güzel bir coğrafya. Dilden dile e, dolanarak bugünlere gelmiş. Bizim hala söylediğimiz büyük deyişler, türküler var. Bunlar bizim özgünlüğümüz, bizim kültürümüz. Şimdi bundan güzel bir örnek e, dinleyeceğiz. Bir türkü, bir deyiş. Arzu ederdiniz. Söz müzik, Aşık Hüseyin Çırakman.
Teşekkürler. Ve sırada söz müzik Ziya Aydıntan, Bayrağım.
Teşekkürler. Bravo! Dumlupınar Marşı'yla devam ediyoruz. Söz müzik Ziya Aydıntan.